Bu haftaki Turkuaz sanatçılar bu muhteşem Mamuşa'nın.
Beste ve derlemeleriyle haber
Ben Şeyh Adri Hüseyin Shehu, Prizren'deki Hacı Şeyh Cemali'nin Rufai Tekkesi'nin yönetici. Bu seremoniyanın Allah nasip etti işte benim evladım hazır olsun. Hazır olduktan sonra bu seremoniyada hilafet merasimi, demek ki hilafet verilecek ki benden sonra o devam edecek. Bu dergahta, bu teçede. Yani ben Allah verirsen ömür benim bunda ama benden sonra o doğrudan o devam edecek. Bir de benim babadan alan, şeyhimden olan emaneti Allah nasip etti ben kendi elimden kendi evladıma vereyim.
Meydan-ı muhabbetike mevvace yahu.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Muhammed.
Esselamun aleyküm.
Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Lehimlillahil Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Ya Allah. Nice her seremoniyanın vardır bir takipleri, bir regulalar, bir tercihler. Bu kapı vurulmak, sancaktar kapıya vurur 3 defa, girer içeriye ve benden, yani postneşiden, şeyhten, yürütülen merasimden ondan destur ister. Destur almaktan sonra, destur aramaktan sonra işte mürşit de diyor ki burası meydandır, meydan açıktır, insanlar bundadır, hazırsık, buyur, gir.
Destur ya sahibel meydan.
Meydan erenlerinden, saadat keremlerindir, aşıklar için maşukun hür cemalin uyandırmak için havalet yoktur. Destur.
Ondan sonra sancaktar mumlara yaklaşır ve 12 tane mum yakıyor. Esmaları okuyor, isimleri okuyor. Ama 12 tane tasavvufun içinde çok şii bağlar. 12 tane imami bağlar, 12 tane pirani bağlar, 12 tane tarikati bağlar. İşte onadır bağlı.
Allahümme ec'al fil kulubina nuren ve semina nuren ve beserena nuren ve esanena nuren ve an yeminena nuren ve şimalena nuren ve fevkana nuren ve tahtena nuren ve emanena nuren ve halefna nuren ve cealna nuren fi dünya vel ahireti nuren el nuru ya nur.
Lillahil Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Ali Muhammed.
Mumlardan sonra mumlar çakılır kenara. Rehber ve iki tane sancaktar mürşide yaklaşır. Mürşit de onlara çemer bağlar. İşte rehbere bir çet bağlar yüreğinde 5 tane Fatiha ile, yani 5 tane isim Ehl-i Beyt'in içinde vardır. O da Resulullah'ın, Hazreti Ali'nin, Hazreti Fatime, İmam Hasan ve İmam Hüseyin'in adına. Bir de sancaktarlara koldan, demek o şey, işte koldan bele kadar bağlar ki bilesine aynı. Lillahi Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Lillahi Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Lillahi Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Lillahi Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Lillahi Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Lillahi Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Lillahi Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed.
O bittikten sonra onlar dönerler geriye. Bir de iki tane emanetçi taşıyan emanetleri yine halifenin olacağın halifeyi ve o kandidatı halife olmak için rehber mürşidine getiriyor. Onu da derdane Adem'den ve derdane selamdan. İlk selam, Esselamu Aleyküm ya ehlel şeriat. Selam olsun senin üzerine o şeriatın yürütmeni. İkincidir, selam olsun tarikat, selam tarikat üzerine, hakikat üzerine ve marifet üzerine.
O kandidatı şeyhinden buluşmaya getiriyor.
Esselamun aleyküm ya ehlel şeriat.
Ve aleyküm selam ya ehle şeria, el şeriatu hak.
Esselamun aleyküm ya ehlel tarikat.
Ve aleyküm selam ya ehle tarika, et tarikatu hak.
Esselamun aleyküm ehlel hakikat.
Ve aleyküm selam ya ehlel hakika, el hakikatu hak.
Esselamun aleyküm ya ehlel marifet.
Ve aleyküm selam ya ehlel marife, el marifetullahi ve resuluhul hak.
Lillahil Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Seccade düşünüyor. İsmi Azam Esma ile La ilahe illallah başlıyor. Şeyh da emir kandila da veriyor. 12 tane reçat, işte yine 12. 12 tane reçat namaz kılacak. İnnehu min Süleyman ve innehu bismillahirrahmanirrahim. Falemenehu la ilahe illallah.
La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La İlahe illallah, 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 la ilahe illallah.
Namazdan sonra şeyin önüne diz dize oturacak, şeyle kol kola tutulacak ve sancaktarlar yürütecekler bezle. Bütün vakitte La ilahe illallah, bütün dervişler işte esmayı tutarlar.
La ilahe illallah, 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 la ilahe.
O siyahın içinde tabii bir şey oluyor. Bir şey veriliyor, bir şey alınıyor. Ama önemli olan karanlık olsun. Yani dışarı çıkmayı ve onlar içinde de biri birini görmeyi. Sadece sesler. Amanetler veriyor, veriliyor. <coughs> Yemin de veriliyor. Ondan sonra dualar okuluyor. Ondan sonra açılıyor.
La ilahe illallah, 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 la ilahe illallah.
İllallah. Hak Muhammed'in Resulullah hakkın ve sedkan. Ve şeyh yine halifeyi koldan tutarak kum halife bir tarikati rufai kut kezalik uyandırıyor. 3 defa.
Kum halife bit tarikati rufai kut kezalik. Kum halife bit tarikati rufai bi kut kezalik. Kum halife bit tarikati rufai bi kut kezalik.
Ondan sonra amanetçiler yaklaşıyor. Çemeri alıyor. Yine halifeye çemeri takıyor. Çemerden sonra cübbeyi ya da hırkayı giydiriyor. 3 tane tekbir çemer içine, 3 tane tekbir hırka içine ve sonunda tacını başına yavaş yavaş edebiyle, terbiyeyle başına koyuyor.
Bu haftaki Turkuaz sanatçılar bu muhteşem
Beste ve derlemeleriyle haber.